Şimdi bizi neler bekliyor? Önce onu sorayım iş olarak. Seninle ilgili heyecanlanalım. Senin şarkılarını özlemiş insanlar olarak.
Come on.
<laughs> Hadi biraz bunlardan bahset bize ve neye göre bunu belirlediğini de merak ediyorum. Yani ne oluyor ve yazıp çıkarmaya karar veriyorsun? Ne oluyor ve duruyorsun? Yani senin Kalben'in o müzik dünyasındaki hikaye nerelerde, nasıl hareket alıyor?
on yedi on sekiz yaşından beri dinlediğim ve hayran olduğum biriyle. Çok seviyorum, Kenan değil, teşekkürler. <laughs> Buradan ama yedi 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 yapmış olalım Kenan'a doğru da. Ee, ay söylesem mi?
Kim olduğunu söylemeyecek misin? Ay belki atarsın olmadı.
Sö- sö- söyleyeceğim.
Söyle, bize söyle, sonra istersen keser.
Söylüyor, söyle, söyle, söyle.
Ne? Söyle.
<laughs> Onur Özdemir, Onur'u çok seviyorum.
<laughs> Ya şahane.
Ee, Onur'a e, vurgunum yani, müziğine de, kendine de. Ee, onunla birlikte adı Kandırma olan ve e, sözü müziği bana ait, düzenlemesi ona ait, e, dünyasını onun yarattığı bir şarkımız gelecek sekiz Ağustos'ta.
Ay, çok güzel. Bir şey de kalmamış.
Çok az kaldı. Gerçekten ben de heyecanlanıyorum. E, onun şu an klibini e, yazıyoruz ve ona hazırlanıyorum. Sonra iki bin yirmi altı bizim onuncu yılımız. Yani bizim dediğim Kalben ve Kalbenlerin ve Kalben'in o güne kadar birlikte çalıştığı ve ürettiği herkesin.
Hı hı. Herkes. <laughs>
Böyle biraz rahmetli babam emekli albay, o da biz diye bahsederdi kendinden. Bir an dedim ne oluyor?
Öyle mi? <laughs>
Açıkladım, açıklamalar yaptım filan.
Hemen travma düzeltme. <laughs> Hemen, evet.
O bir onuncu yıl albümü olacak ve orada da çok güzel şarkılar olacak. Onlara hazırlanıyorum bir yandan ekibimizle birlikte. Bir yandan bu yıl içinde